Evet arkadaşlar. Bugün de şunu deniyoruz. Baklava, damak. Ters duruyor böyle okutsak. Neyse işte ya şu an. Yemen yemen deneyeceğim bir dakika. Tepki videosu. Ananı sikeyim, böyle bir şey yok. Çok tepkiliyim. Aga harbi efsaneymiş lan. Saça bak, bu nasıl saç ama? Şöyle bakayım. Ronaldo, şöyle bakayım. Messi, amma sikeyim. Şimdi bunu yiyemeyecek olan fakirler için içindeki notu okuyorum. Geleneksel Türk lezzeti baklava, Türkiye'nin en sevilen Antep fıstığı çikolatası Nestle Damak'a ilham oldu. <clears throat> Çıtır çıtır bak baklava yufkaları yemyeşil ve yoğun lezzetli Antep fıstıklarıyla harmanlanarak Nestle Damak'ın yumuşacık beyaz çikolatasıyla buluştu. Bu arada <clears throat> arkadaşlar okunuyor mu? Odaklasana amma koy. Yılın seçilmiş ürünü. Efsane bu arada. Yemin ediyorum efsane tadı. Paranız varsa alın. Benim param yok, kasıyorum. <laughs> Kasiyerler anladı. Diğerleri bu ne diyor. Kızlar anladı, erkekler bu ne diyor. Şimdi <clears throat> pompacılara sataşmaya gidiyor. Niye? Çünkü şerefsiz.
Abi selamünaleyküm.
Evet,
Ne yapıyorsunuz?
Eli boş mu ya adamın?
Vereyim mi? Isırdım ama. Samet abi şunu öttürsek ya bir kere.
He?
Şunu öttürsek ya bir kere.
Bana bak.
Nasıl öttüreceğiz? Hadi hangisine basacağım hadi. Kasaya mı basayım?
Hadi lan. Hadi be bırak be ya.
Bunu. Hadi abi bir kere öttüreyim gideceğim hadi.
Niye öttüreceksin oğlum? Akşam akşam. <laughs> Bırak ya, yankilik peşindesiniz amına koyayım.
Dört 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 yapıyor. Hadi abi.
Bırak oğlum bırak, yankilik peşini bırak. Akşam akşam uğraştıracağım mı?
Olacak amına koyayım.
Bir kere öttüreyim gideceğim hadi.
Ay sik. Bırak oğlum şunu be ya.
Sövme abi. <laughs> Bak videoyu alıyorum hadi.
Video mu alıyor?
He. Bir kere öttüreyim gideceğim.
Öttürme oğlum şunu ya.
Hangi tuşa basacağız?
Sol tarafta yine bak. Öte abi.
Hangisine işte?
Yanlış yerlere bastım, basma bırak.
Tamam ben de ondan bahsediyorum. Hadi ya bir, bir bakıverin abi şuna.
Bilmiyoruz oğlum, biz de bilmiyoruz.
Nasıl bir... Ge- geçen Samet abi öttürdüydü bak anlayacağım ben şimdi buradan. Bu zile basacağım değil mi?
Hayır be ya.
<laughs>
Uçacak bizi buralar amına koyayım.
Abi tamam hadi basayım gideceğim ya.
Oğlum senin psikolojisi ondan mı?
Evet. <laughs>
O kadar gelmiyor o zaman.
Yapma yankı, yanarız.
Ya abi şu an var ya vallahi kalbimi kırdınız ya. Geçen Samet abi ne güzel öttürdüydü.
Amına koydum, borazan mı ettiriyorsunuz abi siz burada?
Davul çalacağız. <laughs>
İşiniz hep yankilik amına koyayım.
Abi arkadaşlarıma göstereceğim ya. Vallahi kırmayın beni hadi.
Oğlum ne öttürdün amına koyayım be?
Bunu bunu. <laughs>
Ha? Oğlum çok ötüyor oğlum ya.
Tamam abi bir kerecik ya.
Bekle.
Hadi bakalım flash yanıyor mu? Vallahi yanıyor.
Bak. Şeye basacaksın.
Hangi? Ha.
Ses işaretine basacaksın.
Şuna mı?
Ha.
Bir daha basayım mı?
Ha?
Nasıl duruyor bu?
Bas. Bas oğlum bas bırak. Bas bırak oğlum. Tamam.
<laughs>
Ya amına koyayım. Canınız başınıza yankilik.
Kafamın etisi geldi. Aa bu ne?
Hayır ne oldu bastın ona?
Ne bileyim canım sıkıldı, heyecan arıyorum ya. Hadi kalkın Ankara havası oynayalım. <laughs>
Ya amına koyayım.
Bunu kim aldı ya abi?
Yanki'nin biri aldı olanım.
Kedi besleyenin kendine saygısı yokmuş. Erkek adam köpek besler değil mi abi? Aman abi vallahi sizin de hiç enerjiniz yok ya. Ben gidip şuralarda biraz tur atayım. <laughs> Anam dur lan.
Ne bazen çöpleri dökmüyorlar biliyor musun? Yeme. Ya dökmüşler mi? Senin kafanın etini sikerim. Amına kodum. E madem yiyorsun, içiyorsun, şey yapıyorsun. Be yarak toplasana bu. Vallahi delireceğim ya. Yemin ediyorum şu insanları sikeceğim belanı. Eleman geldi şimdi. Dört tane marketin içinde. En son kasadayım abi. Ananız. Babaannen de senin gibi göt veriyor. Kapat kapat.